Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel karpuz dilimi modelinin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan bildirim alacaksınız. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen modelimin yapımına geçiyorum. Arada bir zürafa bırakarak ikinciye ipimi düğümlüyorum. Bir yuva oluşturdum. Tekrar geri dönüyorum. Yaptığım yuvaya bir yaprak yapıyorum. İlk yaprağımı yaptım. Dibine iki kirpik yapıyorum. Ve iğnemi iki kirpiğimden geçirdim ve üzerine düğümlüyorum. Bu şekilde. Tekrar üzerine bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar yuvama ipimi düğümledim. Yuvamın köşe kısmından ipimi düğümlüyorum. Ve tersini çevirip diğer yaprağımı yapıyorum arkadaşlar.
İkinci yaprağım da oldu. İpimi kesmeden ön kısmını çevirdim ve yaprağımın dibine ipimi düğümlüyorum. Tekrar 4 zürafa yapıyorum. Ve kuyumcu kafesiyle devam ediyorum. İpimi kesiyorum. Yeşil kısmı bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Kırmızı ipimi kirpiğime düğümlüyorum. Bu şekilde. Ve çift, çift düğüm atarak 3 zürafa yapıyorum. 3 zürafamı yaptım. Tekrar iğnemi ipimin altından geçirerek ilk zürafama ipimi düğümlüyorum. Geri dönüş yaptım. Tekrar ikinci zürafama ipimi düğümlüyorum arkadaşlar. İlk zürafamı yaptım. Ve orta kısmındaki zürafaya bir zürafa daha yaptım. Ve dibine batıyorum.
Tekrar ilk zürafama ipimi düğümlüyorum. Kenarlardan değil arkadaşlar, orta kısmından artırma yapıyorum. İlk zürafamı yaptım. Tekrar orta kısmından bir zürafa artırıyorum. Dibine bir zürafa daha yaptım. Her sırada 3 zürafayla devam ediyorum. Toplam 7 sıra bu şekilde olacak. 5 sıra oldu. Toplam 7 sıra yaptım arkadaşlar. Orta kısmından artırarak tekrar geri dönüyorum ve ilk zürafama ipimi düğümlüyorum. 2 zürafa yapıyorum arkadaşlar. Ve tekrar geri dönüyorum. Son zürafamı yapıyorum. Ve yaptığım zürafaya ipimi düğümlüyorum. Ve ipimi kesiyorum.
Üst kattaki kısmına geçiyorum arkadaşlar. Beyaz ipimi kirpiğimin içine düğümlüyorum. Çift düğüm atarak. Tekrar yapmış olduğum yaprağın üzerine zürafalar giderek devam ediyorum arkadaşlar. Çift düğüm atarak zürafalar gidiyorum. Diğer kısmını da aynı şekilde zürafayla gidiyorum arkadaşlar. Son kirpiğimi tekrar, son zürafamı tekrar kirpiğimin içine düğümleyerek bitiriyorum. Bu şekilde oldu. Fazla iplerimi kesiyorum. Üstündeki son kısma geçiyorum arkadaşlar. Yeşil ipimi yaptığım ilk zürafaya düğümlüyorum.
Tekrar diğer zürafaya ipimi düğümlüyorum ve zürafama tekrar ipimi düğümledim. Diğer zürafaya ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde kuyumcu kafesi yaparak devam ediyorum. Zürafa yaptım. Yaptığım zürafaya geri dönüş yaptım. İpimi düğümledim. Tekrar dibindeki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar zürafama ipimi düğümlüyorum. Ve kirpikle devam ediyorum. Tepedeki zürafamın içini kirpikle dolduruyorum. Tekrar dibindeki zürafaya ipimi düğümledim. Ve diğer zürafama geçiş yapıyorum. Üzerine ipimi düğümleyerek diğer zürafaya ipimi düğümlüyorum. Kuyumcu kafesiyle alt kısma iniyorum arkadaşlar.
Kuyumcu kafeslerim bitti. Arkadaşlar bu şekil oldu. Karpuz dilimim oluştu. Fazla ipimi kesiyorum. Kenardaki süs kısmına geçiyorum. İpimi kuyumcu kafesine düğümlüyorum. Ve kirpikle devam ediyorum. İpimi kesiyorum. Bir beyaz, bir kırmızı, diğerlerini de yapıp geliyorum. Süs kısmındaki kirpiklerim de bitti. Sizler kirpikleri daha seyrek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben video çektiğim için bu şekilde yaptım. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. İstek modelleriniz varsa bana Instagram hesabım El Emeklerim Gaziantep sayfamdan DM'den iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.